Bazen böyle kara kara düşünüyorsunuz ya kardeşim. Abi internetten ne satsam da para kazansam diye. Ben de hep şunu söylüyorum. Abiciğim memleketinde olan bir şey sat. İşte yeteneğin varsa bir yeteneğin olan bir işe giriş. Bir ürün bul mesela, Ali Baba gibi bir yerden temin et. Onu böyle toptan getir, böyle perakende sat. Böyle böyle şeyler söylüyorum ama sen bunlara aksiyon alamıyorsun. Diyorsun ki ben daha basit şeylerle ticaret işine atılmaya çalışıyorum. Tamam. Sana 3 tane iş fikri göstereceğim. Mesela Photoshop'ta gelin damatlara satabileceğin şarkı sözlerinden bir Photoshop tekniği göstereceğim. Bunu işte çiftler gelecek senden alacaklar gibi gibi. Bu 3 iş fikrini hayata geçirmek istersek nasıl geçireceğinize dair ufak bir fikir vereceğim kardeşim. Bu videoyu 5000 like yaparsanız bu şekilde 3 iş fikri daha bulabilirim sizler için. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. İlk önce mesela Photoshop'ta böyle bir fotoğrafımız var. Mesela gelin damadı çektik. Buna böyle Spotify'dan istedikleri şarkı sözlerine göre tablo yapmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Siyah beyaz efekt attık. Bu katmanlar var ya, bunu katmanın kilidini kaldırdın, CTRL J yaptın. Bir tane daha katman attın. Buna da filtrelerden bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı verdin. İşte 10 piksel Gauss bulanıklığı verdin ve böyle bulanıklaştırdın. İkinci katman daha bulanık. Sonra bunu dosyaya geliyorsun. Farklı kaydı en başta PSD şekliyle gelin damat map yazdık. Bunu bu şekilde kaydettin. Artık bunu silebiliriz. Şimdi buradan bir tane text tool var abi. Yatay yazım aracı. Bütün fotoğrafa böyle bir yazı yazacaksın diyelim. Buraya söz yazacağız. Çok romantik bir şarkı sözü yazdın. Hatta bunu küçültelim ya. Böyle şarkı sözlerimiz var. Bunu da sağ tıklıyorsun. Geliyorsun buradan akıllı nesneye dönüştür. Buradan filtrelerden deforme et, öteleyi seçiyorsun Türkçe kullandığın için. Geliyorsun bunu 20-20 deyip tamam deyince PSD seç diyecek. Buradan da PSD'mizi seçtik. Aha da bak yazılarımız böyle adamın üstündeki şeylere göre, bak ışıklara göre falan hafiften bozulmaya başladı. Alttaki fotoğrafı bunun üzerine al. Bunu da sağ tıklıyorsun abicim. Kırpma maskesi oluştur. Aha da oluşturdum. İşte siyah yazdık ya. Alt tarafı normal boyadın. Farklı farklı renklerde tasarım yapabilirsin. Mesela böyle bir renk seçtin. Şimdi daha güzel bir fotoğrafa yapacağız bunu anladığımıza göre. Tabloya mesela uzaktan bakıyorsun diyelim. Bak adamların görseli görüyorsun bak. Fotoğrafı anladın. Ama yakınlaştığında bu yazıları daha küçük yazabilirsin. Burada Serdar Ortaç gibisin falan filan diyor. İşte duvarda durabilecek. Belki baskısını falan da enteresan yaptırabileceğim bir iş. Şimdi bu fotoğrafı attık. Tamamen aynı şekil gidelim. Kamera raw filtresini attık. Gauss bulanıklığını attık. Bunu geliyorsun. Farklı kaydet. Diğer map dedik. Buradan metin aracına geliyorsun. Baştan aşağı olsun dedik. Hah. Yapıştırdık. Sağ tıkladın. Akıllı nesneye dönüştür. Buna da ötele at. 20'ye 20. Diğer map'i seçtin. Aha da şu an öteledi. Fotoğrafı onun üzerine al. Sağ tıkla. Kırpma maskesi oluştur. Tamam mı? Aha da bunu mesela daha böyle kırmızılı bir şey yapabiliriz. Siyah beyaz da böyle oluyor. Fotoğraflarına uzaklaştığımızda mesela tabloya uzaktan baktın diyelim. Fotoğrafını görüyorsun değil mi çiftin?
Ama yakınlaştığında tabloya istersen yazıları daha da küçük yapabilirsin. <laughs> Level C5 baba akto uzaylılar beni biri dinliyor bebeğim alırım sana submarina falan yazıyor. Aha da böyle buradan ben bahsetmem kızlardan falan diyeceksin. Bu da bir tablo haline gelecek. Yani bir Photoshop ayarı aslında anlatmak istediğim güzel bir Photoshop ayarı. Sonra biraz bakındığımda Avrupa'da falan bu işin çok fazla priminin olduğunu gördüm. Bir bebeğin ayını işte ne bileyim haftasını gününü tek tek böyle yuvarlak içine alıp üstüne koyup fotoğrafını çektiğin bir tasarım yapabilirsin. Bak bu tasarımları normalde yapması kolay. Yani nedir? Bir %100 müdür? Gelirsin Photoshop'a yeni dosya oluştur dersin. Burada santimetreyi seçersin. Mesela 100 santimetreye 100 santimetre bir şey açtın. RGB değil CMYK seçeceksin. Çünkü baskıya gidecekse eğer, yani onu zaten sen bu tasarımı yapmaya başladığında bunu çok kolay anlarsın. Canva'da bile var lan artık bu herhalde. Neyse oluştur dediğinde şimdi bu tasarım görüntü boyutuna geldiğinde 100 santime 100 santim. Yani 1 metreye 1 metre bir tasarım. Böyle bir tane şekil çizdin diyelim. Kahverengi bir şekil. Bunu da böyle santimetre falan hesabı yaptın. İşte ne bileyim geldin buraya bir yazdın. Çalışma alanı mesela temeller varsayılana geldiğinde Photoshop orijinaline döner yani. Ben biraz karman çorman çalışıyorum da benim kusuruma bakma. Hadi diyelim bu 1'i 2'yi bastın. Benim sanırım sana burada önereceğim şey biraz daha markalar olur. Bak bunun tasarımını yapmak kolay yani. Photoshop'ta 100 santime 100 santim bir proje açıyorsun. Ama bunu basması çok zor 1 metreye 1 metre. Bu fikri sanırım ben uygulamak istesem şu tarz ürünler alabilirim. Bak bunların sanki vardı. Hah mesela bak 23 santime 23 santim ısıtıcı falan alıyorsun. Kesme makinesi. Bunlar tabi kupalar için falan. Cricut Printer. Cricut Joy diye bir şey çıktı bak. Ha. Herhangi bir şeyi baskıya alıp çıktısını alabiliyorsun. Abi zaten buradaki mantık şu. Sen bundan 1 metreye 1 metre çıktı alamayacağın için Photoshop'ta çalışırsan şöyle bir şansın olur. Şöyle şöyle parça parça bölüp üzerinde yapıştırabilirsin devamı gibi. Bak kırptık. Okey dedik mesela. Sadece bir kaldı. Bunu sadece baskıya verebilirsin. Adam zaten burada santimetre falan koymuş. Bu mevzulara kesin bakın. Bu markaya bir bakın. Bunu hem Lemur hem Selman Bozkır bunun videolarını çekmişti hatırlıyorum. Size de yani bu detaylı bir fikir olmasına gerek yok. Bunu Photoshop'ta yapmanız basit. Kaç senedir Photoshop anlatıyorum. Bu fikri o şekilde uygulayabilirsiniz. Yani zaten yapay zeka falan çok gelişti. Aslında üçüncü fikrim de yapay zeka ile alakalı ama şimdi şunu sorabilirsiniz. Diyelim ki bu fikirleri yaptık kardeşim. Nerede satacağız? Aslında bu olaylarda eskisi kadar zor değil. Yani bu soruyu soran kaç kişi vardır bilmiyorum ama size bu işi çözmenin en kolay yollarından birini göstereyim kardeşim. Çünkü daha önce de videosunu çektim. Burada diyelim ki bir yapay zekalı satış sitesi kuracaksın abi. Bunun içinde aslında Mark Tilbury diye bir YouTube kanalı var. Eğer ki böyle e-ticaret işlerine falan filan meraklıysan onun kanalına da bakabilirsin. İngilizce bir kanal ama çevirirsin. O dayının çok güzel videoları var bu konu hakkında. Orada da gördüğüm BuildYourStore diye bir site var. Aslında Shopify sistemi kurmak normal şartlarda pahalı ama burada şöyle bir avantajın oluyor. Bu temelinde ücretsiz bir sistem ve sıfırdan bir Shopify mağazası oluşturduğunuzda 3 ay boyunca aylık 1 dolara deneyebiliyorsunuz. Cümlenin sonunda yanlış söylemiştim, düzelteyim dedim. 3 ayda 1 dolarlık denedin, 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 başarılı oldun, o zaman devam edebilirsin veya başarılı olmadın, İptal etme şansın var yani, direkt hoşurt diye para vermiyorsun. Aşağıda verdiğim linke gidersen benim fotoğrafımın olduğu böyle bir site göreceksin. Diyor ki ilk önce bir nişini seç. Nişin ne kardeşim? İşte tişört mü satıyorsun? Az önce gösterdiğim şeyleri mi söylüyorsun? Onları seçebilirsin. İşte ben tablo satacağım diyorsun mesela. Sonra diyor ki yapay zekaya giriş yap, o zaten senin siteni oluşturacak. Sonra da para kazanmaya başla diyor. Aslında çok kolay. Bu arada sana aslında ücretsiz nokta store'lu domain de veriyor. Domain dediğin alan adıdır. Spunkram.com gibi. Buna normalde ciddi yıllık para verirsin. Burada sana store.domain'i veriyor. Yine aslında denemek için bunu ücretsiz şekilde kullanabiliyorsun. Sonra buradan Build My Free Store, yani ücretsiz sistemi oluştur diyorsun. Google'la giriş yaptık. Sonra nişimizi seçiyoruz. Burada işte niş için birkaç fotoğraf falan seçiyorsun. Diyor ki ayda 1 dolar karşılığında fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz diyor. Burada mailini yazıyorsun. Burada hemen Shopify üyeliğini bağlıyor. Nerede satış yapacaksın diyor. Ben sadece online mağaza diyorum. Çünkü ticarete yeni atıldım yani. Aslında dükkanım falan yok mantıken. Tablo satacağım internetten. Şu an henüz satış yapmıyorum. Bunu işaretledik. Kendi satın aldığım veya ürettiğim ürünler diyorsun. İstersen stoksuz satış, yani dropshipping şeyleri de yapabilirsin de biz bunu seçtik. Ya bu arada eğer ki dropshipping işlerine merak salarsanız buradaki AutoDS sistemi de böyle sizin için dropshipping, yani stoksuz satış yapabileceğiniz en popüler ürünleri falan veya elle seçilmiş ürünleri size gösterebiliyor. Yani bu aralar bu ürün çok popüler, bunu sitene ekleyebilirsin diyorsun. İşte Amazon'dan direkt olarak sitene ekleyebiliyorsun. Eğer ki dropshipping ile uğraşırsan zaten aşağı yukarı anlarsın. Bir ürünü kendi sayfana direkt olarak görselleriyle, videosuyla, her şeyle çekebiliyorsun yani. İşte sitende artık o yayınlanıyor. Sana satış gelirse Amazon üzerinden göndermiş oluyorsun. Shopify üyeliğimizi okey dedik. Diyor ki şimdi buradaki Shopify linkini al. Direkt olarak buraya yapıştır. Access'te yani izin ver diyor. Direkt okey de. Yani bunları satacağım yeri nasıl oluştururum falan dersen Build Your Store ve AutoDS ile alakalı linkler bırakacağım. Bu konunun detaylı anlatıldığı videolar da var. Yani Shopify sitesi kurmak istiyorsan kurabileceğin en basit yöntemlerden biri bu. O yüzden bütün linkleri aşağıya bırakacağım, bakarsın. Bu arada üçüncü taktiğim de şu: Gemini abi. Gemini'nin bu Nano Banana'sından sonra falan görsel üretmesi çok iyileşti. Gemini'ye girdik abi. Buradan geliyoruz, araçlardan Imagine ile görüntü oluştur dedik. Size iki tane bu konuda prompt vereceğim. Mesela en basitinden böyle bir görseli attın abi. Böyle bir fotoğraf hatta açayım. Türk bir gelin damat fotoğrafı internetten buldum. Ve sonra buna işte tatlı böyle kartun şeklinde bir şey oluştur dedim. Nano Banana bunu çok hızlı şekilde yapıyor. Zaten burada da söylüyorum, tişörtlere, muglara veya magnetlere basacak şekilde yap. Aha da buradaki çifti bu şekilde yaptı. Çok da sevimli aslında. Bunu da sadece PNG'ye çevirme işlemi var. Yani PNG'ye çevirme işlemi de şöyle düşün. Geldim Photoshop'a attım mesela bunu. Özne seç dediğinde zaten özneleri seçiyor burada. Bunları sadece PNG'ye dönüştürebilirsin. CTRL J yaptın. Aha bunları böyle PNG haline getiriyor zaten. Ama istersen şöyle de yapabilirsin. Gelirim mesela bir tane böyle seçim yaparım. Basit bir seçim. Buradan da renk aralığı derim. Tıklarım renk aralığına. Şurayı böyle ayıracak şekilde tamam dedim. Aha da böyle yaparım. Heh. Ne oldu? Burayı daha tatlı şekilde PNG hale getirmiş oluyorum. Benim genelde Photoshop konusunda böyle hani çok mantıklı bir taktik midir diye sorsanız değildir. Genelde bir yeri keserim. Oraya detay girmek için renk aralığı der. Bunu seçerim. Abi buradan da renk aralığından böyle oldu diyelim. Seçtim, sildim. Aha da bura böyle daha soft bir arka plan temizleme işlemi oldu. Beyazlıkları silerim. Belki buraları falan yapay zeka ile uzatır. Bunu da bardağa basarım. Hatta bir tane daha göstereceğim. Aynı fotoğrafı atalım. Bu daha da güzel oluyor. Yapıştır dedim. İşte burada da frame rate bak. Fotoğrafı ne hale getirdi abi, inanılmaz değil mi? Bu fotoğrafı aldı, buraya getirdi. Aynı şekil bunu da mesela şey yapabilirim. Arka planını falan temizleyebilirim. Yani eskiden çizim yapma, Photoshop gibi işlemleri Gemini'ye çok kolay yaptırabildiğimiz için bu iş fikri de yine tabloya dönebilecek en tatlı iş fikirlerinden biri bence. Ama ben olsaydım bunu direkt böyle satış yapmazdım da gelin damat çekimi yapan biri olup o gelin damat çekiminin yanında bu benim nişim olurdu. Yani beni diğer insanlardan ayıran şey olarak tabloları böyle de teslim edebilirdim. Yani aslında böyle Photoshop'u güzel kullanırsanız, hala Photoshop kullanımı bazen yarayabiliyor. Çünkü her şeyi yapay zeka yaptıramıyorsunuz. Derdinizi çok iyi anlatamayabiliyorsunuz. O yüzden böyle şeylerde iş çözebiliyor biraderlerim, bropalarım. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan, TikTok'tan Spunkram'da benim dikey içeriklerimi izleyebilirsiniz. Adobe Premiere Pro, After Effects ve DaVinci Resolve'da çalışan Spunkram Library isimli eklenti ücretsiz ve ücretli versiyonlarıyla çalışan müthiş bir eklentidir. Onu da kesinlikle kurun. Bu videoda da çok fazla geçiş efektleri görmüşsündür. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.